Herkese merhaba. Bugün sizinle Meksika fasulyesi köftesi yapacağız. Çok besleyici ve çok leziz bir tarif. Şimdi ne kadar pratik olduğunu da göreceksiniz. Hemen malzemelere bakarak başlayalım. Öncelikle Meksika fasulyelerini bir çatal yardımıyla ezerek başlıyoruz. Eğer sizde varsa patates eziciyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Evet, şimdi fasulyeleri ezdik. Bütün malzemeleri kaba ekleyeceğim ve yoğurma işlemine başlayacağız. Ee, burada yeşillik olarak normalde maydanoz çok yakışıyor. Bizim evde az olduğu için ben dereotu da ekledim. Yani biraz maydanoz, biraz dereotu kullanarak yapacağım. Siz tamamen maydanoz da kullanabilirsiniz. Ayrıca da galeta unu yerine ben bayat ekmek kullanacağım. Çünkü evde galeta unu olmadığı için. Bu şekilde siz de bayat ekmek kullanabilirsiniz. Uf-, ufalayarak elinizle. Bu şekilde miktar yine yarım su bardağı kadar olacak. Şimdi ekleyip malzemeleri yoğurma işlemine başlıyoruz. Köftemizi hazırladık. Şimdi bunun üstünü kapatacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Bir yarım saat kadar bekledikten sonra şekillendirip pişireceğiz. Şimdi yarım saat beklettik. Köftemizi şekillendireceğiz ve pişirmeye başlayacağız.
Köftelerimizin yaklaşık yarısını kullandım ve on iki adet köfte çıktı. Siz bu boyutlarını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hamburger köftesi gibi daha büyük boyutta yapıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Biz bunu kaldıracağız, daha sonra yiyeceğimiz zaman pişirmek üzere. Şimdi bu köfteleri az bir yağda kızartacağım. Dilerseniz yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisinde de pişirebilirsiniz ya da az bir yağda, e, ocakta da pişirebilirsiniz. Biz o şekilde şimdi hazırlayacağız. Köftelerimiz hazır. Evde kıyma olmadığı zamanlar köfteye bir alternatif olarak Meksika fasulyesinden çok pratik bir şekilde köfte yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir tarifi. Denediğiniz zaman aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.